Çok özel bir sektördeyiz değerli seyircilerimiz ve bakın neler yapıyorlar.
Emine Hanım merhabalar.
Merhabalar, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim. Nasılsınız?
İyiyim, teşekkürler. Siz nasılsınız?
Bizler de gayet iyiyiz. Çok teşekkür ederiz. Öncelikle harikulade bir yer açmışsınız Emine Hanım.
Çok teşekkürler, sağ olun.
Hayırlı olsun diyelim. Şimdi efendim, Özen Grup Temizlik olarak verilen hizmetlerinize ve tercih edilme sebeplerinize değineceğiz. Ancak öncelikle ekranları başındaki izleyicilerimize ben kısaca sizi tanıtmak istiyorum. Emine Özen kimdir? Kaç yıldır sektörde hizmet vermektesiniz? Biraz kendinizden söz eder misiniz?
Hı hı, tabii ki. Emine Özen bin dokuz yüz seksen bir doğumlu, e, Aslen Aydın İncirova ilçesine bağlı e, ilçede yetişmiş, büyümüş.
Evet.
E, dokuz yıldan beri esnaflıkla uğraşıyor. İlk önce e, bebe giyim sektörüyle başladık bu işe.
Hı hı.
Daha sonra temizlik malzemesi sektörü olarak devam ettik. Daha sonrasında da Temizlik Hizmetleri adı altında yeni bir işletme açtık. Bu işletmeyi kuzenim Dönay Bağcıvan Hanım'la birlikte e, açmaya karar verdik. Bayanların e, eli değdiği işlerin daha güzel, daha kaliteli olacağını düşündük.
Kesinlikle.
Birlikte e, bu yola başlamış bulunuyoruz. E, Yani şu andaki hedefimiz Aydın ilçeleri, bütün ilçeleriyle birlikte kaliteli olarak ve insanların evet gerçekten müşteri memnuniyeti adı altında bir hizmet sunmak, yaptığımızın işin her zaman arkasında olmak, insanlara güven vermek.
Hı hı. Bir hizmet sunma. Hı hı. Bu şekilde bir fikir oluştu kafanızda.
Evet, evet.
Bir ay öncesinde de e, Özen Grup Temizlik firmasını açtınız.
Hı hı.
E, Dön Hanım'la birlikte. Burada da işletme sahipleri olarak da hizmetlerinize devam ediyorsunuz.
Evet, evet.
Şimdi Özen Grup Temizlik Şirketi olarak sunmuş olduğunuz hizmetler, faaliyet alanları nelerdir? Biraz firma hakkında bilgi alab- alabilir miyiz sizden?
Biz temizlik sektörünün hepsine hitap ediyoruz. Hani bu kurumlar, ev temizlikleri, inşaat sonrası temizlikler, cam temizleme, e, duvar, buharlı duvar temizleme, e, halı koltuk yıkama, yerinde yıkama.
Hı hı. Evet.
Aklınıza gelebilecek bütün hizmetlerde müşteriye e, talebi neyse o doğrultuda hareket ediyoruz.
Evet.
Her yere de giriyoruz şu anda. E, taleplerimiz bir ay olmasına rağmen e, yoğun bir talep var. İnsanların ihtiyacı var. Çalışan kesim çok fazla. Aydın'da, e, Aydın'da inşaat sektörü çok fazla.
Evet.
Hemen hemen e, ilçelerinde de çok büyük hareket var inşaat sektöründe.
Hı hı.
E, o yüzden gerçekten Aydın'da bir talepti. Genelde şu anda e, çok fazla bu işi yapan firmalar var. Ama çoğunlukla işin arkasında durmuyorlar ya da çok fahiş fiyatlar veriyorlar. İnsanlar bunlardan da rahatsız.
Evet.
E, Çünkü belli bir asgari ücret alan bir kişi şu anda evini temizletmek için bir firma çağıramıyor.
Hı hı.
Ya da firmanın ne olduğu yok ortada. Bazen işte eline iki kova alan kişiler biz temizlikçiyim deyip evlere girmek istiyorlar. İnsanlar da tabii bu güven e, sizliğe neden oluyor.
Evet.
E, bizim yerimiz belli. Biz Aydın kurumsalız.
Kurumsal bir kimlikle.
Evet, kimlikle girdik. E, insanlara e, elimizden geldiği kadar güven, özveri, e, insanlara e, gerçekten hani e, kalitenin en güzelini sergilemeye çalışıyoruz. Ki inşallah da hani e, bunu fazlasıyla başaracağız.
Hı hı. Evet. Yani temizlikle alakalı aklımıza gelecek bütün e, lokasyonlarda hizmet verebiliyorsunuz.
Verebiliyoruz, evet.
Bu hizmet sadece Aydın bölgesiyle sınırlı mı? Nerelere kadar gidebiliyor bu hizmet?
Aydın bölgesiyle sınırlı değil. İncirlova, Germencik, Kuşadası, e, yani Nazilli. Biz Aydın'ı genel olarak baz aldık.
Hı hı. Evet.
E, yani şu anda Kuşadası'ndan Nazilli'ye kadar gelen taleplerin hepsini değerlendirebiliriz. Dün akşam bir müşterim Denizli dedi.
Evet.
E, telefonda görüştüğümüz bir müşteri.
Hı hı.
Hani e, elimizden geldiği kadar oralara açılacağız.
Evet. Şu an Aydın'ın ilçelerine hizmet veriyorsunuz.
Aydın ve ilçeleri olarak hedef belirledik. Evet.
Civar il ve ilçelere de ilerleyen zamanlarda tabii ki kadroyu biraz daha genişletip e, oralarda hizmet götürme şansınız var.
Evet. Tabii ki. Tabii ki.
Şu anda mevcut kadro sayısı nedir? Kaç kişiyle bu hizmeti sağlayabiliyorsunuz?
Şu anda biz on kişiyle başladık bu işe.
Hı hı.
İlerleyen dönemlerde sayımızı arttıracağız. Bir aylık dönem için bu şekilde başladık.
Evet. Şimdi efendim e, çok ciddi bir sektör, çok hassas bir sektör.
Hı hı.
Hakikaten baktığımız zaman e, dikkat edilmesi gereken bir sürü kriter var. Siz neleri göz önünde bulundurarak bu hizmeti sunuyorsunuz?
Biz şu anda insanların zaten ben daha öncesinde de temizlik ürünlerinin satışını yaptığımız için insanların temizlikte nelere dikkat ettiğini, temizlikte ne istediğini biliyoruz.
Hı hı. Evet.
Bizim o yüzden insanların gerçekten evlerine ya da iş yerlerine gidildiği zaman şöyle bir baktığında evet burası gerçekten temizlenmiş demesi için elimizden geleni yapıyoruz.
Hı hı.
Bu da kaliteye bağlı. Kullandığımızın, kullandığımız temizlik malzemelerinin kalitesine bağlı.
Evet.
Gönderdiğimiz ekibin profesyonelliğine bağlı ve kullandığımız ekipmanlara bağlı.
Evet.
Hepsinde de iddialıyız.
Evet. Yani sadece burada tabii ki uygulamayı yapacak kişi değil, yanında kullanılacak ürünler, materyaller de çok çok önemli.
Tabii ki. Hepsi birbiriyle orantılı.
Evet.
Müşteri bizimle görüşüyor ama yanına ya da evine kim geleceğini bilmiyor.
Hı hı.
Gönderdiğimiz kişiler gerçekten daha önceki başka firmalarda ekip şefliği yapmış, uzun zaman çalışmış kişilerle yola çıkmaya, profesyonel bir kadroyla yola çıkmaya hedef aldık zaten.
Profesyonel bir kadroyla çalışıyorsunuz.
Dediğim gibi hangi ürünün nerede kullanacağını da çok çok iyi biliyoruz.
Evet.
O yüzden bu da bizim için bir artı.
Evet. Ona göre yüzde yüz müşteri memnuniyetiyle hizmet veriyorsunuz diyebiliriz.
Elimizde yüzde yüz, evet. Yüzde yüz.
Şimdi biraz da tercih edilme sebeplerinize değinelim. Biraz önce siz kendiniz de bahsettiniz. Bir sürü e, firma var, temizlik firması var.
Hı hı.
Merdiven altı diye hitap ettiğimiz birçok kuruluş ya da şahıslar var.
Evet.
Sizi bu diğerlerinden ayırt edici firma olarak bahsedersek ayrıcalıklarınız nelerdir? Yani neden özellikle insanlar Özen Grup Temizlik firmasını tercih etmeliler?
Kurumsal olmamız, e, insanlara karşı, yani uzun zamandır yapmış olduğumuz esnaflığın insanlara zaten vermiş olduğu bir güven var.
Hı hı.
Şu anda e, belli bir çevremiz var.
Evet.
İnsanlar bizim arama, bizimle görüştüğü zaman e, zaten sadece konuşmasıyla yeterli güveni alabiliyor.
Hı hı.
E, Aydınlı olmamız, Aydın'da e, doğup büyümüş ve Aydın'da çevremizin olması ve yaptığımız işin de arkasında olmamız, profesyonel olmamız, evet.
Evet. Profesyonel olarak bu hizmeti sunuyorsunuz. Evet, referanslarınız çok yüksek.
Referanslarımız kuvvetli, evet.
Yani dokuz on yıldır bu sektörün içerisindesiniz.
Evet.
Artık profesyonel olarak bir hizmet veriyorsunuz diyebiliriz ki tercih edilme sebeplerinizin de en büyük etkisi de bu olsa gerek.
Hı hı.
Dön Hanım'la birlikte bir ay öncesinde işletmenizi kurdunuz.
Dönay Hanım'la birlikteyiz, evet. Birlikte kurduk.
Bir ay içerisinde de belirli bir ivme kat etti firma. Güzel bir hizmet sunuyorsunuz.
Evet.
İnsanlar sizden çok memnunlar. Bundan sonra yapmak istedikleriniz nelerdir? Yani hedeflerinizde neler var Emine Hanım?
Hedeflerimizde büyümek var. Aydın'da daha fazla alana hizmet vermek ya da daha fazla kişiyle birlikte çalışmak.
Hı hı.
Özen Temizlik firmamızın ortağı olan Dönay Hanım yurt dışından geldiği için ve sağlık sektöründe hizmet veren bir ameliyat hemşiresi olduğu için, uzman hemşire olduğu için hijyen kurallarına çok dikkat ediyor.
Uzman hemşire. Hı hı.
Maalesef Türkiye'de hijyen kuralları yurt dışı kadar çok baz alınmıyor.
Evet.
O yüzden Dönay Hanım bu konularda çok hassas. Yaptığımız işin en iyisini en iyisini istiyor bizden.
Evet.
Biz de elimizden geldiği kadar bunun mücadelesini vermeye çalışıyoruz.
Hijyen çok önemli çünkü insanların evlerinde bebekleri var.
Hijyen çok önemli. Çünkü çocuklarımız, evet, evde bebeklerimiz var.
Hasta olan insanlar var.
Örnek veriyorum, benim oğlum e, ha, e, ev tozu alerjisi var.
Hı hı.
Evde temizlik yapılmadığı zaman uzun süre ya da e, halılardan, koltuklardan e, tozlar çıkmaya başladığı zaman öksürük sistemi hemen bağışıklık kazanıyor. Direkt öksürme olayımız başlıyor.
Evet.
Özellikle geceleri oluyor ve her seferinde acile gidiyoruz.
Evet.
Şu anda oturduğumuz evimizdeki koltuklarda gözle göremeyeceğimiz lekeler var. Ya da gözle göremediğimiz tozlar belli bir zaman içerisinde hapsoluyor.
Evet.
Evdeki en ufak bir kıpırdamada o tozlar yukarıya çıkıyor. Biz bunları gözle göremiyoruz. O yüzden koltuk yıkama hizmeti veriyoruz.
Hı hı.
Bu çok güzel bir hizmet.
Evet.
Gün boyunca yattığımız yataklarda e, geceleri bizim gözle göremeyeceğimiz mikroplar dışarıya çıkıyor. Belki de üzerimizde dolaşıyor. Yattığımız yataklarda bile hani çok fazla hijyene dikkat etmemiz gerekiyor ki biz yerinde yatak yıkama da yapıyoruz.
Evet.
Müşterinin ihtiyacı neyse müşteriye bilgi vererek, müşteriye detayları anlatarak e, Girdiğimiz zaman bu işin içerisine müşteri gerçekten e, bir ev temizliğine gittiğimiz zaman yanında koltuk yıkama da istiyor.
Hı hı.
Ya da duvar temizleme de istiyor ya da e, yatağımı yıkamamızı istiyor.
Evet. Aslında temizlik geniş kapsamlı bir şeydir.
Çok geniş, evet.
Yani hani e, bir tarafı temizlenip diğer tarafın aslında temizlenmemesi, oradaki sizin de söylemiş olduğunuz bakteriler ya da mikroplar diğer tarafı da sirayet edecektir muhakkak.
Hı hı.
O yüzden hani yapılmışken tam kapsamlı olarak bir çalışmanın yapılması en mantıklı olan.
Evet, evlerde kendimizin ya da bayanların evlerde yaptığı temizlikler her ne kadar temiz görükse de yüzeysel olarak kalıyor.
Hı hı.
Çünkü e, tek başımıza oluyoruz. Koltuğu çekemiyoruz o an için. E, ya da bir ağır bir yere çok müdahale edemiyoruz. Ama biz dört kişi ekip halinde gidildiği için evlere erkek personelimiz de e, bu işin içerisinde olduğu zaman yani çekilip altı temizlenmeyen hiçbir yer kalmıyor.
Hı hı.
Bu da çok önemli.
A'dan Z'ye komple detaylı bir temizlik yapılıyor diyebiliriz.
A'dan Z'ye, evet, evet. Hı hı.
Ee, şunun altını çizmek istiyorum. Sadece evlere, iş yerlerine bir hizmet değil, yaşlılara da özel bir hizmet yine buradan sunabiliyorsunuz.
Evet. Hı hı. Genelde tabii ki bu inşaat sonrası temizliklerde de e, çok fazla bir yoğunluk var Aydın'daki olan inşaat sektöründen dolayı.
Hı hı. Evet.
Ve bu daha yorucu oluyor. İnsanlar e, ve de kullandığımız malzemeler biraz daha yüksek e, dojda, dozajda oluyor.
Evet.
E, şu anda temizlik her şeyde ihtiyaç. Şu an oturduğumuz ofiste bile temizlik şart. Kaldığımız evde de şart. E, bulunduğumuz ortamda da, gittiğimiz sinemada da her yerde temizlik gerekiyor.
Evet.
Biz de güzel bir hizmete adım attık diye düşünüyoruz.
Evet. Biz de bu sektöre ihtiyacı olan herkesi Aydın Efeler'de bulunan Özen Grup Temizlik firmasına biz de buradan davet etmiş olalım. Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı çok teşekkür ediyoruz sizlere.
Biz teşekkür ederiz. Çok sağ olun, ayaklarınıza sağlık.
Hizmetlerinizin ve başarılarınızın devamını diliyoruz.
Çok teşekkür ederiz.
Çok sağ olun.
Siz de sağ olun.